Merhaba, bu videomuzda sizlerle Haba'dan Pustekuchen oyununu oynayacağız. Oyunumuzun kazanımları.
Oyunumuzun kazanımları dil konuşma becerisi için, psikomotor becerisi, aynı zamanda karar verme ve odaklanma için harika bir oyun.
Oyunumuzda iki tane, biri ahşap, biri mantardan topumuz var. Pastaların renklerini belirten kartlarımız var. 4 tane değil, pardon 5 tane de kremamız var. Oyun alanımız oyunun kutusu. Topları bırakıyorum. Önce üfleyerek mi oynuyoruz?
Evet, önce üfleyerek oynayalım.
Tamam. Eğer üfleyerek oynuyorsak mantar topu yerleştiriyorum. Bir tane kart çekiyorum. Kartım yeşil. O zaman kutudaki yeşil pastaya topu üfleyerek yerleştirmem gerekiyor. Başlıyorum.
Tabii buyurun buyurun. Evet, sarıya geldi.
Sarıya geldiği için sarı arkadaşıma geçiyorum.
Hiç önemli değil. Ben de bir tane açıyorum. Mavi geldi bana da. Üfleyerek maviye. Evet, ben de yapalım. Bunu üfleyerek dışında başka bir şekilde de oynayabiliyor muyuz?
Evet, söylediğim gibi bu topla da oynayacağız. Bir tur daha oynayalım. Daha anlaşılır olması için. Kahverengi geldi. Kahverengiye yerleştirdiğim için pulumu alıyorum. 3 pul kazandığımda bir tane pasta kreması benim olmuş oluyor. En çok kremayı toplayan oyunu kazanıyor. İkinci versiyonumuz diğer topla oynanıyor. Yani ahşap topla. O zaman da bir kart çekiyoruz. Kırmızı geldi. Kırmızı pastaya üflemeden sadece elimizle hop yerleştiriyoruz.
Bir tane de ben yapayım. Bana da kırmızı geldi. Bir krema.
İyi oyunlar.